Şuradan gidiyor, şuradan gelin.
Çocuklarımla beraber gezmeye geldik kayak yapmak için. Buradayız şu anda ama çok mükemmel. Denizli Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. İnanın. Vallahi çok iyi buldum. Yani son derece güzel, mükemmel.
Bu sene herhalde son 3-4 yılın en iyi karı yağdı. Yaklaşık 1 metre kar var aşağılarda, yukarılarda daha fazla. Çok iyi bir sezon olacağını düşünüyorum. <clears throat> Yani hem kayak merkezi için hem bizler için, kayak sevenler için güzel bir sezon olacak. Kazasız, belasız, sakatlık olmadan inşallah iyi bir sezon olacak diye düşünüyorum. Karın kalitesi çok iyi. <clears throat> Güzel de kar yağdı. Kayak sever çok. Sadece Denizli'den gelen yok. Yani Muğla'dan çok gelen var, Aydın'dan, Fethiye'si, Marmaris'i, İzmir'i çok gelen var. <clears throat> Ve karın daha yeni yağdığı yeni duyuldu. Önümüzdeki haftalarda çok daha kalabalık olacaktır.
İzmir'den geliyorum arkadaşımın tavsiyesiyle. Yani bir tur aracılığıyla geldim. Gayet de güzel, memnun buldum. Hava da gerçekten güzel. Yani herhalde bizim şansımız olsa gerek. Bilmiyorum bakalım, ilk defa geldim. Bakacağız işte. Arkadaşım biraz bir şeyler göstermeye çalışacak. Tam olarak gezmedim ama genel olarak güzel gibi duruyor, şey yapıyor. Hatta bizim Kütahya'ya göre bayağı güzel. Orada bir tesisimiz var ama oraya göre gayet güzel.